Dönüşüm bölgelerinde yıkılan bina molozlarından havaya karışan asbest akciğerleri tehdit ediyor. Kentsel dönüşüme yakın noktada yaşayanlara camlarını açmamaları ve maskeyle dolaşmaları öneriliyor.
İstanbul'da toz zannettiğimiz birçok şey aslında asbestmiş. Zehir saçıyor yani.
Korunduğumuzu düşünüyorduk ama bu asbest olması şok geçirdi.
Bilmiyordum ama e, doğrudur yani, araştırma yapıldığına göre bilimsel bir araştırma doğrudur.
Birçok kişi bilmiyor, oysa İstanbul'da soluduğumuz havada asbest lifi, cam yünü gibi sağlığa son derece zararlı maddeler var.
Kanser vakaları ülkemizde oldukça arttı. Belki de bunun da çok etkisi vardır diye düşünüyorum şu an.
Ben spordan geliyorum, yürüyüş yapıyorum. Malum evde sıkıldım. Ama ben temiz hava alayım derken kötü hava alıyorum, pis hava alıyorum. Artık iki maske mi, üç maske mi takalım ama yani çözüm mü acaba?
Korkunç gerçek İstanbul'da yapılan bir araştırmayla ortaya çıktı. Yıkanmış temiz bir otomobil bir hafta İstanbul sokaklarında dolaştı. Sonra da laboratuvar ortamında otomobilin dış yüzeyi incelendi.
Araç üzerindeki tozlardan aldığımız kontak numune, yani bant numunelerden yaptığımız araştırmada e, küf mantarı, polenler, kireç tozları, asbest gibi çok tehlikeli, sağlık üzerinde büyük tehlike yaratan e, nesneler bulduk.
Araştırmalarda çok ürkütücü bulgular elde edildi. İstanbul yollarından alınan numunelere göre asbest lifi, cam yünü ve kireç tozu gibi insan sağlığına son derece zararlı maddeler yine numunelerde ortaya.